Amerika'nın en prestijli bilimsel dergilerinden olan JAMA'da çok önemli bir araştırma yayınlandı. Bu araştırmada sporcuların her branştan, basketbolcu, futbolcu, atlet, birçok sporcunun kalp MR'ları çekildi. Ve çekilen MR'da %15 oranında bu sporcuların kalp kaslarında miyokardit adını verdiğimiz kalp kası iltihabı ve neredeyse yarısına yakın bir oranda kalp kaslarında ödem saptandı. Bu çok önemli. Buradaki sporcuların çoğu semptomu olmayan koronavirüs enfeksiyonu hastalardı. Şimdi bizim bundan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bu önerilere bakarak normalde 14 gün sonra dönmesini önerdiğimiz bir sporcunun bu çalışma sonucunda biraz daha dikkatli bir şekilde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir özellikle Süper Lig'de ya da üst düzey liglerde oynayan futbolcular, voleybolcular ve basketbolcuları ele alacak olursak bu sporcular çok üst düzey antrenmanlar yapıyorlar. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Sadece 14 gün içinde bunları antrenmana döndürerek değil de bu hastaların çok iyi bir şekilde EKG'lerinin, ekolarının çekilmesi, kandaki kalp hasarını gösteren maddelerin çok iyi incelenmesi, ancak bunun da yetmediğini görüyoruz artık. Belki bir kalp MR'ıyla bu tanının desteklenmesi gerekir. Çünkü bu sporcunun kalp kaslarında bir ödem ya da hasar varsa, hiç semptom göstermeyen, bu sporcu antrenmana başladığında ya da maç oynamaya başladığında maalesef ani ölümle sporcunun kaybedilme riski var. Bu açıdan bizim bu çalışmanın sonuçlarına bakarak bu konu üzerinde biraz daha dikkatli bir şekilde düşünmemiz gerektiği kanaatindeyim. Eğer aktif spor yapan ya da yürüyüşe giden bir hasta varsa bu hastaların da en az bir ay istirahat etmesi gerektiği kanısındayım. Hiçbir tedavi almıyorsa bile. Ya da zeminde bir hastalığı varsa, kalp hastalığı ya da ekstra hastalıkları varsa kendi hekimiyle görüşerek tekrar bir kontrolden geçmesi daha mantıklı bir yaklaşım olacak gibi duruyor.